Gündem çok hızlı değişiyor ama değişmeyen şeyler var. Ne değişmiyor? Türk siyasetinde yalan değişmiyor. Siyasetçiler yalan atıyor. Siyasetçiler tutarsız. Bugün söylediğini yarın inkar ediyor ve maalesef bunu sürekli yapan partilere ve liderlere şunu sormak lazım. Siz seçmeninizi ne yerine koyuyorsunuz? Mesela e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi hızlıca hatırlayalım ya da hatırlatalım. Ben ne tek dil dedim ne tek dil dedim dedi. Halbuki ne demişti? Benim milletimin tek dili vardır dedi. Dedi mi? Dedi. Yayınlarda var. Girip internette değil mi? Bulabilirsiniz. Kısa bir süre sonra ne dedi? Ben ne tek dil dedim ne tek din dedim dedi. Bu da yayınlarda var. Yetmedi. Daha sonra ne dedi? Tek din dedim, tek dil demedim dedi. Şimdi burada tutarsızlık var mı yok mu? Burada bir yalan var mı yok mu? Bunu değerli seçmenlerimize bırakıyorum. Terör örgütüyle görüşme yaptığımızı iddia edenler alçaktır. Terör örgütüyle hiçbir zaman masaya oturmadık, hiçbir zaman da oturmayacağız dedi mi? Dedi. Kayıtlarda var. Ağustos iki bin on, merak edenler girip bakabilir. Aynı kişi, yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan, sadece iki sene sonra görüşme yaptırırız. Kimin vasıtasıyla bu işle görevli olan arkadaşlarımız vasıtasıyla yaptırırız. Halen de görüşmeler devam ediyor. Bu arada İmralı ile görüşmeler yine olabilir dedi mi? Dedi. Burada bir tutarsızlık var mı? Var. Aynı kişi bedelli askerlik için, şehitlerden bahsediyoruz. Bedelli askerlik için Sayın Erdoğan şöyle dedi. Şahsen Tayyip Erdoğan olarak böyle bir sorumluluğun altına giremem. Zira parası olan var, parası olmayan var. Biz yola çıkarken kimsesizlerin hamisi, sessiz yığınların sesi olarak yola çıktık dedi. Mart iki bin on bir ve sadece sekiz ay sonra Türk seçmenlerine sesleniyorum. Sadece sekiz ay sonra Sayın Recep Tayyip Erdoğan şunu söylüyor. İnanmıyorsanız internette girip bakabilirsiniz. Bunların hepsinin videoları var. Bedelli askerlik ile ilgili yasayı inşallah önümüzdeki hafta çıkarmış olacağız. Tutturmuşlar bir şey, Kürt sorunu. Kürt sorunu yok. Dedi mi? Dedi. Meydanlarda dedi mi? Dedi. Nedense bunu da daha çok değil mi? Güneydoğu'ya falan gittiği zaman e, söylüyor. Daha sonra ne dedi? Aynı kişi, ben Kürt sorunu diye bir şey tanımıyorum derken bugün Kürtlerle ilgili bir sorun olduğunu bu özellikle son dönemdeki milliyetçi söylemlerle dile getiriyor. Biz artık, yani bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız daha dürüst, daha şeffaf, daha akılcı, daha tutarlı, daha kişisel bütünlüğü olan, hani bizim çok güzel bir öğretimiz var, özü sözü bir olmak gibi, sözünün arkasında olan, sözünün eri olan, delikanlı olan, delikanlı bir anlayışla davranan, tutarlı siyasetçiler görmek istiyoruz ve tutarlı bir siyaset görmek istiyoruz.